Merhabalar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün bence çok seveceğiniz bir video çekiyoruz. Gıdalardaki favori ürünlerimden bahsedeceğim size. Bu ilk part olacak. Sonra ikinci partı da çekeriz. Tabii sizler beğenirseniz videoyu, hoşunuza giderse ikinci partı da çekeriz. Öncelikle bu videonun başında şöyle bir hatırlatma yapmam gerekiyormuş yasal olarak da. Bu videoda hiçbir şekilde bir işbirliği yok. Herhangi bir markanın ürün yerleştirmesi yok, sponsorluk yok. Ben sadece kendi beğendiklerimden, kendi sevdiklerimden sizlere anlatmak istiyorum. Tabii gıda mühendisi olduğum için markaların bazılarını tanıyorum, işte üretim koşullarını biliyorum ya da ürünün nasıl üretildiğini bilebiliyorum. Böyle avantajlarım var. Yani ürün seçerken biraz daha rahatım. Aynı zamanda hiç rahat da olamayabiliyorum bazen. O yüzden ben de aslında zaten hani bir içerik üreticisi de olarak, hani bir gıda mühendisi olarak böyle şeyler paylaşmanın sizin için daha faydalı olacağını bildiğim için hani Instagram tarafında yıllardır bu içerikleri üretiyorum. Dedim YouTube kanalımda neden olmasın. Bunlar benim kendi sevdiğim, birçoğunu yıllardır tercih ettiğim ürünler. Bazıları yeni, hatta birini daha dün keşfettim. Onun dışında çoğu ürünüm yıllardır tercih ettiğim ürünler. Dediğim gibi bunun part 2 videosu da gelecek. Hiçbir işbirliğimiz yok vesaire ama sonuçta size ürünü gösterip anlatacağım için ve birçoğunu da öveceğim için reklam niteliği taşıyor bu video. Bunu da söylemiş olalım. Hem atıştırma kategorisi var, hem böyle biraz daha fonksiyonel ürünler var, hem de günlük hani tükettiğimiz, kullandığımız ürünler var. Öncelikle önüme ilk gelenle başlayacağım. Tadım markasının tuzsuz kavrulmuş yer fıstığı. Yani bunu yıllardır çok severek tüketiyoruz biz ailecek. Hem fıstıkların tazeliği, kavrulma derecesi çok hoşuma gidiyor. Hem de tuzsuz olması. Çünkü ben tuzlu fıstığı sevmiyorum. Yani benim içim yanıyor tuzlu fıstık yerken. Böyle bir su içme ya da bir şeyler içme ihtiyacı duyuyorum. Ama bu ürün gerçekten tadı, tazeliği, kavrulma derecesi, tuzsuz olması harika. Yani bunu böyle ne zaman markete gitsem hemen sepetime atıyorum. Çünkü biliyorum ki bir atıştırırken alacağız, yiyeceğiz. Hoşumuza gidiyor. Markanın da kaliteli ürünler ürettiğini bildiğim için güvenle tercih ediyorum. Diğer ürünüm yine böyle hem buradan ara ara seçeceğim size hem de başka taraflarda da var. Almadı burası. O yüzden ara ara gidip gelebilirim. Eti'nin Lifalif ürünleri. Ben Eti markasını bu arada çok seviyorum. Hem Eskişehirli olduğum için belki de bir gönül bağım var. Hem de gerçekten çok güzel ürünler üretiyorlar. Yani ürün geliştiriyorlar. Sürekli kendilerine geliştiriyorlar bence. Hani benim naçizane bir gözlemim, yorumum bu. Meslektaşlarım işlerini çok çok iyi yapıyorlar. Tebrik ederim onları da. Ben genelde granola yerine müsli tercih ediyorum. Bu arada Eti'nin granolaları da çok güzel. Hem çok lezzetli hem içerik listesi çok başarılı. Ama ben müsliciyim. Onun nedenlerini de bir videoda anlatmıştım size. İsterseniz kanaldan izleyebilirsiniz izlemediyseniz. Bunun tadı çok güzel. Yani bunu sadece yoğurtla karıştırsam bile, hani üzerine bir meyve doğramasam bile, bir kuru yemiş eklemesem bile sadece böyle yoğurtla karıştırıp bunu yiyebiliyorum.
Yine bileşen listesi harika. Tadı çok güzel, tazeliği, ambalajı, kullanımı hepsi harika. Benim uzun süredir tercih ettiğim bir ürün. Bir de bunun turuncu renkli olanı, havuçtan geliyormuş rengi. İşte zerdeçallısı falan da var. Onlar da güzel ama bu kakaolusu benim favorim. Bu markayı biliyor musunuz bilmiyorum. Noi diye bir marka. Çok güzel ürünleri var. Çok butik. Biraz fiyatları yüksek olabiliyor. İndirimlerde denk getirebilirsiniz. Çok güzel ürünleri. Bademlerinin lezzetini size anlatamam. Yani bu kadar lezzetli badem ve bu kadar taze badem hiç yememiştim. Ege bademi, tamamı Ege bademi. Bu ürünü özellikle videoya eklemek istedim. Bu badem proteini. %50 protein içeriyor ama içerisi sadece badem. Özel bir yöntemle üretiliyor arkadaşlar. Onu kısaca anlatayım size. Yüksek teknolojik süperkritik ekstraksiyon tekniğiyle üretiliyor. Ben süperkritik ekstraksiyon yöntemini çok yakından takip ediyorum bir gıda mühendisi olarak. Yani %100 bademden üretilen ve %50'si protein olan bir ürün. Çok fazla amino asit içeriyor yapısında bademden gelen doğal olarak. 9 esansiyel amino asitin hepsini de içeriyor. Bir sürü vitamin mineral içeriyor. Sonradan ilave edilme değil aslında, kendi içeriğinde olan. Bunu ben nasıl tüketiyorum? Yoğurdu ya da kuarkın içerisine ekliyorum. İşte sonrasında müsli ilave ediyorum. Taze meyve, kuru yemişler vesaire çok besleyici bir kahvaltı haline geliyor. Hiçbir tadı, kokusu yok. Eklediğiniz şeyin içeriğini asla tadını, kokusunu değiştirmiyor. Tek bence handikapı aslında bu yöntemi ve ham maddesini bildiğim için bence tam maliyeti yüksek. Ama tabii herkesin alım gücünü desteklemeyebilir. Mükemmel bir ürün. Bu yüzden bu benim bittikçe aldığım bir ürün. Madem proteinlerden ve fonksiyonel ürünlerden gidiyoruz. Saf markasının ürünlerini de ben çok seviyorum. Bu bitkisel bazlı bir protein yine. Bu karışım. Yani az önceki sadece bademdi. Bunun içerisinde ilave vitamin, mineraller de var. Mesela bu hem bezelye hem pirinç proteini içeriyor. Resveratrol içeriyor, biyotin, hyaluronik asit, kırmızı portakal kompleksi içeriyor arkadaşlar. 13 gram protein var 100 gramında ve 6 tane de süper gıda denilebilecek bileşenler içeriyor. Yani bu da harika bir ürün. Ben bunu da çok beğeniyorum. Çok güzel geliştirilmiş bir ürün. Bunun tadı var çünkü içerisinde dondurularak kurutulmuş meyve tozları var. Stevia var. Dolayısıyla hem tadı var hem de tatlı bir ürün. Bunu da yine yoğurtlarıma ekleyerek sabah kahvaltılarımda karışımlar hazırlayacaksam bunlarla hazırlıyorum. Bunu böyle sade suya katıp içemiyorum. Yani öyle bir tadını o şekilde sevmiyorum. Çok sevdiğim bir ürün. Gerçekten bu da kaçıncı paketim, bittikçe alıyorum. Benim için çok uzun gidiyor bu ürünler. Çünkü ben her gün düzenli tüketmiyorum. Genellikle haftada 2 gün, bir gün birini, bir gün işte az önceki badem proteinini tüketiyorum. Dolayısıyla bana çok uzun süre gidiyor. Çok severek tercih ediyorum.
Ve şu an yaz ayındayız. Belki siz bu videoyu sonradan kışta izleyeceksiniz. Kanalımız patlayacak, çok büyüyecek değil mi? Ne güzel hayaller. Onu da söylemişken hemen araya bir ufak hatırlatma yapayım. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız tabii ki beğene basarsanız algoritma beni öne çıkarıyormuş. Yine yorum da aynı şekilde öne çıkarıyormuş. O yüzden gerçekten beğeniyorsanız ama hani beğenmiyorsanız zorla beğenin demiyorum. Beğenirseniz çok sevinirim. Yorum da yapabilirsiniz. Beni desteklersiniz bu sayede. Ve kanalımıza da eğer abone değilseniz biliyorsunuz bu işlerin hepsi ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde abone olup desteklerseniz çok mutlu olurum. Ben bu tarz içecekleri de yine çok yenilikçi, güzel buluyorum. Yurt dışında çok fazla örneği var. Ülkemizde de gittikçe artıyor. Ben birkaç marka seçmeye çalıştım. Çünkü gerçekten hangisi bana denk geliyorsa önüme alıyorum. Herhangi bir şekilde sadece şu markadan alıyorum değil. Mesela her bir markasının soğuk çaylarını ben çok beğeniyorum. Bileşenleri de güzel, içerik listesi de güzel. Tadı da güzel. Benim hoşuma gidiyor. Aynı şekilde Elit markası bence bu ürünlerin böyle hani lokomotif markalarından biri. Çok güzel ürün gamları var ve çok rahatlıkla, gönül rahatlığıyla ailecek işte çocuğunuza kadar içirebileceğiniz ürünler. Üstelik bunların hepsi cam ambalaj. Yine Elit markasının da organik çilekli limonata ürünü ve diğer ürünlerini de çok tercih ediyorum. Hatta emzirenler için çayı bile var yanlış hatırlamıyorsam. Organik tarım sertifikalı, içerik listesi çok güzel. Eğer hassasiyetiniz varsa katkı maddesi içermiyor. Eğer katkı maddesini tercih etmiyorsanız onun da bilgisini vereyim. Ve işte yine bunların bu fason üretim zaten. Galiba kim üretiyor bunu bakalım. Fason üretim kötü üretim demek değil arkadaşlar. Yani bunu da bir ufak hatırlatmış olalım. Eğer markanın kendi kalite sistemleri gelişmişse, zaten sürekli denetliyorsa fason üretimin iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ama marka kendi denetlemiyorsa kötü. Bunu da Elit üretiyor mesela aynı. Harras markasının hem yeşil karışık hem de mor karışık meyve smoothie'leri var. Hem cam ambalaj yine bunlar. Niye böyle cam ambalaj vurgusu yapıyorum? Cam gerçekten sağlıklı bir ambalaj. Hem de ben bunları tekrar kullanıyorum arkadaşlar. Asla bir kullanışta çöpe atmıyorum. Defalarca kullanabiliyorum. Kendim soğuk çay yapıyorum. Hemen pratik bir şekilde bunlara doldurup atıyorum dolaba. Yani su koyuyorum içerisine, soğuk su ihtiyacımı bunlarla gideriyorum. O yüzden benim hani çöpe attığım ambalajlar olmadığı için de aslında cam ambalajı o yüzden de çok seviyorum. Bu da kırmızısını bunu daha çok seviyorum bu arada. O yoktu şu an elimde, yeşili vardı. Dolabımdan çıkardım bunları da. Ben bunları böyle direkt koyup içmiyorum genelde arkadaşlar. Nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Maden suyuyla karıştırıyorum. İçine buz atıyorum bir iki tane. Mükemmel bir akşam içeceği, yaz içeceği olabiliyor ya da gündüz içeceği, ne zaman içerseniz tabii ki, ama çok serinletici, ferahlatıcı. Böyle alkolsüz kokteyller yapmış oluyorsunuz aslında. Bu mesela maden suyuyla çok iyi oluyor. Bu da aynı şekilde. Bunun kırmızısı harika oluyor. Hatta kutuya da hazırlıyorum çocuğuma. O da çok seviyor. Yani bu şişeyi ben böyle bir 3-4 günde, bazen 5 günde anca bitiriyorum. Çünkü biraz bundan, biraz maden suyu, birazcık buz, çok güzel serinletici içecekler oluyor. Evde kendi kafenizi kendiniz yapabilirsiniz bu sayede. Bu ürünleri de çok seviyorum. Yine meslektaşlarımın ellerine sağlık. Videoda bol bol gıda mühendisi öveceğim.
Çünkü bizim ne yazık ki mesleki olarak ülkemizde değerimiz bilinmiyor. Pek çok meslek dalı olduğu gibi. Hepinizi anmak çok isterim ama ben kendi mesleğimden konuşmakla yükümlüyüm. Biz çok güzel ürünler geliştiriyoruz. Sadece ürün değil, biz teknoloji de geliştiriyoruz. Hani gıda mühendisi çok bilinmiyor. Teknoloji geliştiriyoruz, ambalaj geliştiriyoruz. Ve genellikle de amacımız güvenli ve kaliteli gıdayı en iyi şekilde tüketiciye sunabilmek. Her geçen zaman bunu daha da arttırabilmek. Ama biz gıda mühendisliği biraz yanlış tanınabiliyor ya da istediğimiz değeri görmüyoruz diyebilirim. Çünkü ülkemizde hala daha gıda güvenliği ile ilgili sorunlar devam ederken işte kalite ve teknolojik anlamdaki gelişmeler bazen görülmeyebiliyor. Ama bakın bu ürünler, yani size şimdiye kadar anlattığım ürünler bile, ki birazdan daha da fazla ürün anlatacağım. Tüketici deneyimini iyileştirmek, daha kaliteli, daha güvenli ürünleri en doğru şekilde sizlere sunabilmek için meslektaşlarımın geliştirdiği ürünler. O açıdan hepsiyle tek tek gurur duyuyorum. Nacizane ben de bir gıda mühendisi olarak çok mutlu oluyorum. Freeze dried, yani dondurularak kurutulmuş ürünlerle ilgili bir videomuz var. Onu izlemediyseniz onu da izlemenizi öneririm. Tercih ettiğim bir sürü marka var, birkaç marka var. Bazılarını ekrana yazalım. Mesela Farmhood markası var. Çok güzel ürünleri var. Çok farklı ürün gamları var. Brokoli, karnabahar, bezelye hepsinden var. Meyveler de var yine. Hap Hak markası var. İsmini umarım yanlış söylemiyorumdur. Onu da çok seviyorum. Dokuru markasını da tercih ediyorum. Yani böyle hangisi indirimdeyse, hangisi elime geliyorsa görüyorsam, ama en ulaşılabilir olanı hakikaten Pol's markası. Çünkü marketlerde de kolayca bulabiliyorsunuz. Bunları da çok seviyorum. Bu ürünlerde ambalaj kalitesi o kadar önemli ki arkadaşlar. Katman katman yapılmalı ki tazeliğini korusun. Çünkü en ufak bir nemde, nem girişinde, nem geçirgenliğinde ambalajda ürünler anında yumuşuyor ve sizler o ürünü beğenmiyorsunuz, şikayet ediyorsunuz haklı olarak. O yüzden çok ciddi bir ambalaj maliyeti var bu ürünlerin. Bir de tabii ki mesela 15 gram ürün için 165 gram taze çilek kullanılmış diyor. Hani biz 15 gram alıyoruz, bize fiyatı pahalı geliyor ama aslında taze meyve olarak değerlendirdiğimizde çok fazla meyve kullanıldığı için. Benim çocuğum çok bayılıyor bunları, çok seviyor. Bence sağlıklı bir atıştırmalık. Hani ne bileyim bir gofret yemesindense ya da normal cips yemesindense bunları yemesi daha iyi, daha benim de bir anne olarak içim rahat ediyor. Bu bir temsili markayı göstereyim ama diğerlerini de ekrana koyarız. İşte Farmhood dedim, Dokuru dedim. Böyle sevdiğim birkaç marka var. Onları da yine ekrana ekleyelim, hakkı geçmemiş olsun. Pirinci ayrı bir kategori olarak hani hepsini göstermek istedim. Öncelikle biz basmati pirinci çok seviyoruz ailecek, çok tüketiyoruz.
Türkiye'den de sevdiğim markalar var. Onları da yine ekrana koyalım. Reis'in basmati pirincini çok beğeniyorum. Hasata, o da çok güzel. Yine Bey Organik'in var. Organik tarım sertifikalı basmati pirinci. Onlar da güzel ama açık söylemem gerekirse benim tükettiğim en kaliteli basmatiler Hindistan'dan gelenler. Eşim Hindistan'a çok sık gidiyor işi gereği. Bana oradan basmati getirebiliyor ama tabii ki bitiyor onlar. Yine bu sevdiğim markalardan almaya devam ediyorum. Şimdi Hindistan deyince bir endişe ediyor herkes. Aa, orada gıdalar çok kalitesiz diye. Hayır, Hindistan dediğimiz gıda sektörü sizin o gördüğünüz sokak yemeklerinden ibaret değil. Marketlerindeki gıdalar çok pahalı ama çok kaliteli. Zaten İngiliz gıda güvenliği sistemi ile üretim yapıyorlar. Çok kontrollü. Hatta Avrupa'ya gönderilen ürünlerdeki tespitlere baktığımızda Türkiye Hindistan'ı geçiyor genelde arkadaşlar. Bu ufak ayrıntıyı da vermiş olayım. Bu mesela oranın fiyat şeyine baktığımızda skalasına çok pahalı bir pirinç olarak geçiyor. Hatta eşim marketten böyle 4-5 tane alıyormuş. Böyle bakıyorlarmış hani ne kadar çok alıyor falan. Çünkü normaldekinin 5-6 katı fiyatına satılıyor. Hem ambalajı çok kaliteli hem kendisi çok kaliteli. Bir sürü çeşidi var. O çeşidinin değişmesinin sebebi de tanecik boyutu. Yani taneciğin uzunluğuna göre farklı paketleme yapmışlar. Bu mesela 18 mm olanı. 24 mm olanı vardı. Onu hemen bitirdik. O kadar güzel oluyor ki hiç kırılmıyor taneleri. O böyle sevmediğimiz kötü koku var ya, o hiç olmuyor. Şimdi onlar pirinç ülkesi olduğu için zaten ülkemizdeki basmatilerin de çoğu Hindistan menşeli. Çünkü büyük bir üretici Hindistan. Yani çoğu Hindistan'da üretiliyor basmatinin. Ülkemizde üretilmiyor. Mümkün değil bir basmati pirincin üretilmesi. O yüzden ben size şimdi temsili olarak bu Hindistan'ın markasını gösteriyorum ama sevdiklerimi de söyledim. Onu da ekrana koyarız. Onun dışında da Karacadağ pirincini ben seviyorum. Karacadağ pirinci de yine ülkemizde üretilen güzel bir pirinç türü. Yine nişasta oranı nispeten daha düşük olan bir pirinç türü. Lezzeti de güzel oluyor. Bu biraz daha böyle hafif lapa oluyor. Yani ben kavurmuyorum. Kavrularak pişirilirse belki lapa olmaz ama ben kesinlikle kavurmuyorum. Özellikle böyle soslu pilavlar yapıyorsanız, sebzeli pilavlar ya da et suyuyla falan pilav yapıyorsanız bence çok lezzetli oluyor. Organik tarım sertifikalı yine bu ürünün, bu markanınkini de çok tercih ediyorum. Aklınızda bulunsun. Atıştırmalık grubuna geçelim. Çok sevdiğim böyle güzel atıştırmalıklar var. İşte protein bar olarak. Züber markasının çok fazla ürünlerini kullanıyorum. Part 2 tarafında oraya da değiniriz. Ama bu işte son benim birkaç aydır Şubat ayında keşfettim yanlış hatırlamıyorsam. Kuru yemiş bar. Ya o kadar lezzetli ürünler ki ya böyle kuru yemişleri taptaze, onu hissediyorsunuz yerken. Bir de normalde kuru yemiş barlarda hani şeker ya da işte glukoz şurubu ya da herhangi bir sıvı kullanılır. Şeker şurubu kullanılır. Bunlarda da hurma suyu var yanlış hatırlamıyorsam. Ama o yakıcı böyle insanın genizindeki o tatlı tadı bırakmıyor. Benim eşim çok seçicidir bu atıştırmalıklarda. Hele sağlıklı atıştırmalıklarda hani hep şey der ya, ben onurumla gofret yerim olur falan der. Onun da sevdiği mesela Fellas'ın protein barlarını da çok seviyor.
Bu ürünleri eşim o kadar seviyor ki yani biz böyle iki paket, iki kutu alıyoruz. Bir ay bile dayanmıyor bize. Neredeyse her gün bir tane yiyor. Özellikle spora gideceği zaman hani bir enerji olsun diye. O yüzden bunları bu videoya eklemeseydim büyük bir hainlik yapmış olurdum. Gerçekten çok güzel ürünler. Atıştırmalıklara girdik. Herkesin zayıf noktası olan çikolatalardan devam etmek istiyorum. Ben eticiyim arkadaşlar çikolatada. Yani Eti'nin çikolatalarını da çok seviyorum ve bitteri çok seviyorum. Ben sütlü çikolata da severim tabii ki ama biraz bitter ekledim bu videoya. Sütlü çikolata hani herkes güzel yapıyor ama şu Eti Karam bence çok lezzetli bir çikolata. Benim ağzımda hakikaten çok güzel bir tat bırakıyor. Nestle yine yılların çikolatası, %82 bitter içeriyor. Bu bence harika bir çikolata. Bu ikisi benim hani mutlaka evimde olur. Yine kuvertür eğer ya da pul çikolata alıyorsam Altın markadan mutlaka alırım. Onların çikolataları da çok güzel olur. Ve yine bu ürün de işte size dedim ya bir ürün var sadece yeni tanıştım diye. Burada sadece bir hediye olan bu. Hani sponsorlu değil ama marka bana denemem için, gıda mühendisi olduğum için hani üretim teknolojisi farklı çünkü bunun. Denemem için göndermiş. O kadar güzel bir ürün ki arkadaşlar, bu elimde tuttuğum ambalaj bile kakao kabuğundan üretilmiş. Normalde biz çikolatayı yaparken kakao çekirdeği eldesinde kakao meyvesinin %70'i neredeyse atık oluyor. Fermente ediliyor, sonra işte kakao kitlesi, kakao yağı oluşturuluyor vesaire vesaire. Ama bu ürünler üretilirken kakao meyvesinin tamamı kullanılmış. Sıfır atık. Öyle söyleyebilirim. İçerisinde hani böyle deyince %100 kakao deyince acaba acı bitter mi? Hayır, tatlı bir ürün. Sütlü çikolata değil bu arada. Ama içerisindeki şeker bile kakao meyvesinin özü. Yani harika bir ürün gerçekten. Ağzınızda böyle attığınızda ben böyle tat profillerini severim. Duyusal analiz eğitimim de var benim bu arada. Hani panelistim, kendim duyusal analiz panelistiyim. Atınca böyle ağzınızda böyle bir dolaştırdığınızda ürünü hafif narenciye aroması geliyor. Hafif böyle meyve notaları geliyor. Ağzınızda o tatlar dolaşıyor. Çikolata severlerin, tutkunlarının bayılacağı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bunun böyle birkaç farklı ürün grupları da var. İşte içeceği var, pul çikolatası var, madeni var. Ama bu videoya bu girmeliydi yani. Kesinlikle girmeseydi üzülürdüm. Harika bir ürün. Buna da bakabilirsiniz. Tabii şimdi ben bunların gösteriyorum ama Altın markanın ürünü. Alta tek tek markayı yazalım ya da hani ben bulabilirsem ürünlerin toplu bir listesiyle aşağıya kutucuya ekleyeyim. Ama mesela hani Eti'yi, Nestle'yi marketten gidip alırsınız da bunları markette bulamazsınız. Bunların hani bulamayacaklarınızınkini ekleyeyim. Öyle yapalım. Atıştırmalıklara ara verelim. Hepimizin zayıf noktası. Hala atıştırmalık var bu arada. Biraz baharat ve işte ilave kategorisine girelim. Tohum, mohum vesaire. Şimdi ben Hayfene markasının karışımlarını çok beğeniyorum. Böyle hakikaten bir araya getirmişler bir sürü içeriği ve bizim yemeklerimizi lezzetlendirmek için doğru bir nokta atışı yapmışlar. Özellikle 5. element ürününü balıkta kullanıyorum, patateste kullanıyorum, tavukta kullanıyorum, bazen ette, kırmızı ette kullanıyorum. Yani o kadar güzel bir tadı var ki bu benim çok beğendiğim bir ürün.
Sucuk çeşnisi de çok güzel. Evde eğer sucuk yapıyorsanız, evde sucuk yapmak bazen riskli olabiliyor bu arada botulinum açısından ama ben buzluğa konulan ve hiç fermente olmayan basit hani köfte gibi benzeri sucuk yapıyorum. Arkadaşım önermişti bunu da bana. O da kendi evde sucuk yapıyor. Demişti ki bunu kesinlikle al. Sonra ben bunu paylaştıktan sonra sizlerden de işte o bizim yıllardır favorimiz menemene katıyorum. Menemenin tadını böyle 3-5 kat arttırıyor vesaire. Böyle bir sürü şeye katan varmış. Ya da et kavurmasına koyuyorum, tadı sucuk gibi oluyor falan. Bizim böyle sucuk şeylerimiz yani ne olacak bu bağlılığımız bilmiyorum. O yüzden bu ikisi benim favorim. Baharatta da Güzel Gıda, Güzel Ada Gıda'nın ürünlerini yıllardır kullanıyorum. Özellikle çubuk tarçını benim için olmazsa olmaz. Yani bir sürü markadan denedim ama bu markanınki kadar olamaz. Bence bunlar benim görüşüm tabii ki. Ve pul biberini çok beğeniyorum. Bir sürü baharatını beğeniyorum ama en çok bunlar. Bir de beyaz tane karabiberi. O da benim şu anda karabiberliğimde. Ve ben bu ambalajları asla atmıyorum arkadaşlar. Bunlar çok kolay bir şekilde etiketi sökülüyor. İçerisine kahvaltı kitleri hazırlıyorum. Ne demek o? Az önce gösterdiğim proteinden, işte biraz chia tohumu, biraz kırdığım ceviz, işte biraz Hindistan cevizi falan koyup böyle 4-5 günlük, her gün ben böyle bir kahvaltı yapmıyorum ama haftada bir kere iki kere kesin yapıyorum. Onları alıyorum, hemen hızlıca yoğurtla karıştırıyorum. Üzerine biraz yulaf, biraz meyve, hop yiyorum. Yani ben bunları her zaman kullanıyorum. Ya da büyük ambalajlı bir gıda aldım. Onları porsiyonlamak için cam ambalajları asla kıymıyorum, yani kullanıyorum. Ve bu markadan hiç vazgeçemeyeceğim diğer ürünler organik chia tohumu ve organik Hindistan cevizi rendesi. Yani ben bu Hindistan cevizi rendesini yiyene kadar daha önce hiç Hindistan cevizi rendesi yememişim mesela. Çünkü genelde hani her marka öyle yapmıyordur ama şöyle söyleyebilirim. Ucuzlar öyle. İlk önce Hindistan cevizinin yağı alınıyor, işte kalan rende haline, toz haline getirilebiliyor. Bu böyle direkt meyvenin kendisinden çok lezzetli. Böyle ne eklerseniz onun tadını böyle güzel bir noktaya getiriyor. İşte pudinge ya da sabahları hazırladığım yoğurt karışımları hepsine ekliyorum. Bu da benim en sevdiğim ürünlerden biri. İkisi de çok güzel ürünler. Bittikçe alıyorum. Bunun böyle büyük ambalajı da var. Hani bunu bitince alıp buna boşaltabilirsiniz mesela. O şekilde de yapabilirsiniz. Ben genelde öyle yapıyorum. Devir, tasarruf devri. Yine bu da temsili bir ürün ama çok tercih ettiğim için paylaşmak istedim. Maden suyu çok tüketiyorum ben. Ailecek çok içiyoruz. Özellikle yazın işte az önceki meyve suyu gibi ya da içeceklerle karıştırıp içiyoruz. Böyle büyük ambalajda işte hem Damla markasının var bir de Beypazarı markasının var. İkisini de alıyorum. Büyük ambalaj şimdi sofraya koyduğumuzda özellikle 3-4 kişi ise işte misafirler varsa hem daha az atık çıkıyor hem de daha ucuza geliyor bence. Yani daha kullanışlı oluyor.
Ve bir de bunları da ben mesela içine su koyup sonra soğuk su olarak buzdolabında bekletiyorum. Damla ve Beypazarı markası. Bunlar hakikaten benim çok aldığım büyük boy ambalajdaki maden suları. Bunları da videoma eklemek istedim. Beni takip edenler, yıllardır takip edenler bu ürüne olan aşkımı <laughs> bileceklerdir. Probiyotik yoğurt bunlar. Şimdi şu soru çok geliyor. İşte iyi de her yoğurt probiyotik değil mi diye. Hayır, her yoğurt probiyotik değil. Evet, probiyotik bakteri içerebilir ama yasal olarak probiyotik dememiz için belirli bir sayının üzerinde probiyotik bakteri barındırması gerekir ve raf ömrünün sonuna kadar bu bakterileri barındırıyor olması gerekir. Onu ayrıca bir süt ürünleriyle ilgili detaylı böyle birkaç video serisi düşünüyorum. Çünkü en çok yanlış bilinen ürün grubu ve benim de ayrıca uzmanlığım olan bir ürün grubu. Yıllarca çünkü bu sektörde çalıştım, eğitimler aldım. Uzmanlardan, yurt dışından uzmanlardan eğitimler aldım. O yüzden sizlere de böyle anlatmak istiyorum. Bu ürünü niye seviyorum? Bir, tadı biraz tatlımsı, ekşi değil. Benim çocuğum çok ekşi yoğurt sevmiyor. Kutay çok seviyor. O yüzden seviyorum. İki, probiyotik bir yoğurt. İçerisinde bifidobakteriumlar var. Bir de benim çok sevdiğim bir bakteri suşu var. Lactobacillus rhamnosus. Hani belki benim paylaşımlarımdan takip ediyorsunuzdur. Bu bakteri suşlarını ben çok seviyorum. Bakteri suşunu da sevmezsin ya <laughs> diyenler olacaktır belki ama gıda mühendisi olunca böyle oluyor arkadaşlar. O yüzden bu ürünleri ben sürekli tercih ediyorum ama zor bulunuyor. Bazen gidiyorum markete, yok. O açıdan hani birazcık üzgünüm. Daha sık bulunsa daha iyi olur. Belki de çok tercih edilmediği için az üretim yapılıyordur. O dinamiği de anlayabiliyorum bir gıda mühendisi olarak. Bu da çilekli versiyonu. Şimdi bu meyveli yoğurtlarda tabii haliyle şeker ilavesi var. Hani o açıdan eğer tercih etmeyebilirsiniz tabii ki ama ben ara ara Kutay yiyor bunları. Dediğim gibi bence gofretten daha iyi bir atıştırmalık. Hem probiyotik özellik gösteriyor hem yoğurt yani kalsiyum içeriyor. Hem de şeker oranı nispeten diğer atıştırmalıklara göre daha az. İlave şeker olsa bile. Bunun dışında tabii yanlış bilinen bir durumu da düzeltelim. Meyveli yoğurtlarda koruyucu ve renklendirici olduğu gibi bilgiler dolaşıyor. Burada ben tabii böyle meyveli yoğurt övüyorum değil. Onu söyleyeyim. Ben kendi tükettiklerimi burada size paylaşıyorum ama meyveli yoğurtlar renklendirici uzun zamandır içermiyor. Doğal olarak işte kırmızı pancar suyu konsantresiyle renklendiriliyor. Koruyucu da içermiyor çünkü yasak. Fermente süt ürünleri tebliğine ait olan ürünlerde koruyucu ilavesi yasak. Katkı maddesi yasak değil ama koruyucu yasak. Bu ayrımı da bilmeyen çok kişi var eminim. Bununla ilgili de video gelecek, endişelenmeyin. Ben ara ara dediğim gibi oğluma atıştırmalık olarak ikram ediyorum. O da seviyor, yiyor. Kendi de istiyor bazen. Ama böyle sürekli sürekli tükettiği, yediği, hani her gün düzenli 3-4 paket falan yediği bir ürün değil. Ama çok sevdiğimiz bir ürün. Bunu da göstermiş olayım.
Ve atıştırmalık kategorisinde cipsler. Yani biz gerçekten bu atıştırmalıkta cips işini çok geliştirdik ülke olarak. Bilmiyorum farkında mısınız? Bu kadar sağlıklı ya da ne diyelim eski tip cipslerden farklı cips ben çok görmedim. Hani çok sık yurt dışına gidiyorum. Evet, mesela Viyana'da çok gördüm. Biraz daha Almanya'da daha farklı kategoriler var. Ama ülkemizde gerçekten çok fazla kategori çıkmaya başladı. Züber'in nohut soslarını seviyoruz. Bunun şimdi yeni şeyleri de çıkmış. Fıstık ezmelisi çıkmış. Bir de soğanlısı, peynirlisi vardı yanlış hatırlamıyorsam, halka şeklinde. Onlar da güzel. Ama ben bu şeyi çok seviyorum. Ege baharatlı olanı. Bir de Kıtır diye bir marka var. Yeni çıktı. Ben hatta Instagram'da paylaştım destek olmak için markaya. LinkedIn'de de çok aktifim ben. Profesyonel olarak ürünleri, markaları takip ediyorum. Hem yurt dışı hem yurt içi. Kıtır markası da bizim bir girişimci markamız. Türkiye'de üretiliyor. Kurucuları çok genç insanlar, yenilikçi, böyle sağlıklı bir atıştırmalık üretelim diye yola çıkmış insanlar. Bu ürünün de içeriği yine çok güzel, içerik listesi. Proteini yüksek. Yine ben yanlış olmasın diye okuyarak bilgi vermek istiyorum. 100 gramında yaklaşık 25 gram protein içeriyor. Yine katkı maddesi yok bu ürününde de. Nohut unu, mercimek unu, bezelye proteini gibi içerikleri var. Fasulye unu var mesela farklı olarak. Bunun da farklı çeşitleri var. Ben bu fesleğenlisini, deniz tuzlusunu çok beğendim. Acı çeşidi var, hot chili olan. O biraz acı gerçekten. Hani herkes yiyemeyebilir. Bence çok güzel ürünler ama en çok ben bu fesleğenlisini beğendim. Bakabilirsiniz bunlara da, Kıtır markası. Yenilikçi bir ürün. Bir sevdiğim böyle birkaç cips daha var. Bazıları hani sağlıklı olsa da ya da sağlıklı demek bir gıdaya çok farklı bir bakış açısı. Hani tek katkı maddesi içermiyor diye sağlıklı demek de doğru değil aslında ama daha iyi bir içerik listesi, daha nasıl söyleyeyim yenilikçi, fonksiyonel bir içerik listesi olsa da bazı cipslerin tadı kötü oluyor arkadaşlar. Yani hani eşimin dediği gibi oturup onurumla <laughs> patates cipsi yerim daha iyi falan diyesi geliyor insanın. Ama bunlar güzel cipsler, ben beğeniyorum. Güzel geliştirilmiş, yine meslektaşlarımın ellerine sağlık diyelim. Bir ürün daha söyleyeceğim. Bulamadığım için markette ekleyemedim videoya. Quark ürünü, Sek Quark. Yani benim gerçekten haftada en az 1-2 kere tükettiğim bir ürün. Çünkü yüksek protein içeriyor ve içerisinde yine sade olanının hiçbir bileşeninde katkı maddesi ya da ilave protein tozu bile yok. Protein tozunun eklenmesi kötü olduğu için değil, farklı bir ürün. Yani içerisine protein tozu ilave edilerek arttırılmamış proteini, sahip olduğu teknolojiyle, filtrasyon teknolojisiyle protein arttırılan bir ürün. Ona da yine bir olumsuz eleştirim olacak. Ne yazık ki özellikle sadesi hiç bulunmuyor. Yani bakın ben bu video için alayım dedim. Yok, marketlerde yok. İşte ofisin yanındaki markette bizim oluyor genellikle. Ben kahvaltımda alıp onu hani yoğurt yerine kullanabiliyorum bazen.
Ama şu an mesela gittim kocaman bir markete, çok büyük bir markete, yok bulamadım. O açıdan da küçük bir olumsuz eleştirimiz olsun. Evet, bu videomuz bu kadardı. Aslında daha çok favori ürünlerim var. Bunlar benim gerçekten çoğunu uzun zamandır kullandığım, bir tanesi yeniydi. Biri de yeni sayılabilecek bir üründü, Cips. Benim yıllardır mutfağımda olan, dolabımda olan ürünler. Çok severek tükettiğim ürünler. Bunun ikinci versiyonu da gelecek. Eğer beğenirseniz, yani videoyu severseniz, hoşunuza giderse ikinci versiyonunu da yapmak isterim. Bu favoriler videosu gibi bir video oldu aslında. Ama dediğim gibi herhangi bir işbirliği, sponsorlu içerik asla yok. Olsa da zaten yasa olarak yazmak zorundayız. Bunu da belirtmek istiyorum. Umarım videoyu çok beğenmişsinizdir ve faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer sizlerin de eklemek istediği, benim de şu ürünüm var, çok favorim, siz de deneyin, keşfedin demek istediğiniz bir ürün varsa yorumlara yazın. Hepimiz görmüş olalım. Belki deneriz biz de. Ve beğenirseniz, videomu gerçekten beğendiyseniz çok mutlu olurum. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.